Ne oldu aşkım?
Ya ben seni çok seviyorum.
Memduh Bey, oğlunuzun mezarı açılmış. Biri naaşını çalmış efendim.
Ne işin var senin burada? Sen hangi yüzle geldin buraya? Kendi hatanızı Tahsin'i suçlayarak kapatamazsınız.
Oğlumun mezarını açtın lan.
Bu yaptıkların için pişman olacaksın. Gerçekleri öğrendiğin zaman çocuk gibi ağlayacaksın.
Bak ben geldim. Taş kafan geldi. Korkut.
Bir Aşk Hikayesi yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.